Tekrar merhaba değerli dostlar. Türk Hava Yolları ile ilgili kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hissenin birkaç ay öncesinde yapmış olduğumuz 12 TL iken yapmış olduğumuz bir analiz vardı hatırlarsanız. Hisse senedinde %165'lik bir potansiyel yattığı ile ilgili, yani 32,5 TL hedef fiyatıyla hisse senedini takibe almıştık. Ve şu anda baktığımız zaman o hedefe şu an çok yakın bir konumda ve şu anki hedeflerimiz ise hisse senedinde 45 TL gibi yüksek bir değer. Ve şu gördüğünüz mavi çizgi yaklaşık 2014 bölgesinden gelmekte. Çok uzun vade bir çizgi. Ve şu an hissenin 29 TL'den döndüğü, yani piyasanın da tabii dalgalandığı seyir burası. Bu döndüğü bölgeye tekrar yol aldığını görmekteyiz. Hisse senedinin kısa vadede 26 TL üzerindeki fiyat hedefi yine aynı şekilde 29 bölgesi olacak. Bu bölge aşıldığında çok kısa bir sürede 32,5 TL'yi test etmesi beklenir hisse senedinin ve Haziran ayına kadar da muhtemelen 45 TL bölgesine kadar gelmesi olası gibi gözüküyor. Hissede şu an Citibank'la Deutsche Bank, hatırlarsanız ben borsayı yorumlarken de Türk Hava Yolları'ndaki giriş çıkışı takip ederim. Ve son 10 yıllık dönemdeki borsa hareketlerini genel itibariyle incelediğimizde Türk Hava Yolları'nın bir öncü gösterge, yani borsanın bizim BIST 100'ün sanki takas analizini yapar gibi bir analize sahip oluyorsunuz hisse senedini doğru şekilde yorumlayabildiğiniz zaman. Önümüzdeki dönemdeki yükseliş trendini de yine Türk Hava Yolları'nın üzerindeki yabancının hareketlerinden çözümlemiştik hatırlarsanız. Net bir şekilde yabancının hisse senedini arttırmıştı ve Citibank'ın gördüğünüz gibi %80 oranında payını arttırdı. Türk Hava Yolları'nda hala pozisyonunu korurken artacak enflasyon oranının önümüzdeki dönemdeki, yani 2022 yılında devam eden enflasyon oranına beklenen %45'in üzerinde bir enflasyon beklentisi var Goldman'ın. Ve geçtiğimiz haftalarda yayınlamış olduğu raporunda da Türk Hava Yolları, Şişecam gibi şirketlerin bu dönemdeki enflasyon fazlalığından önemli gelirler elde edebileceğine ilgili önemli açıklamalar oldu. Hissenin şu bağlamda hala desteklendiğini görürken şurada haftalıkta 7 milyonluk bir satış var. Hisse senedi hatırlarsanız bir derin bir iniş gerçekleşmişti hisse senetlerinde. Ve şu an tekrar toparlanmış durumda ve sadece son 2 günde hisse senedine giren, şu an bunu takaslarda görmüyorsunuz, 6.6 milyon lot. Yani haftalıkta 7 milyonluk çıkış yerine doldurmuş durumda sadece Citibank tarafında. Hisse senedinin 182 milyon lot elinde bulunduran Citibank'ın Türk Hava Yolları'nda iki defa payını, daha önceki analizlerde izlemediyseniz mutlaka izleyin, daha iyi algılarsınız. Citibank'ın payını Türk Hava Yolları zirve yaptığında, yani 4 liradan 20 liraya çıktığı ilk o 8-9 aylık süre zarfında elindeki lot miktarını 300 milyon lota kadar çıkartmıştı. Yani satışa başladığı zamana kadar elinde maksimum 300 milyon civarında lot olmuştu. Ondan sonra 100 milyon lota kadar düşürmüştü hisse elindeki lot miktarını ve hisse senedi 7-8 TL'ye kadar geri gelmişti. Şimdi baktığımız zaman hisse senedinde son 3-4 aylık zaman diliminde elindeki lot miktarını 100 milyon lottan 180 milyon lota çıkarttığını görüyoruz.
Hissede aylıkta baktığımız zaman Deutsche Bank'ın bir miktar satışı olsa da son 3 aylığı atmış mıyım? Evet. Gördüğünüz gibi son 3 ay içerisinde 26 milyon, Deutsche Bank'ın da 24 milyon civarında lota girişi söz konusu. Bu bizim için önemli bir değer ve hisse senedinde Citibank'ın bu hissede dibi yaklaşık 100 milyon lottu. Şu an 180 milyon lot ve benim tahminim Haziran ayına kadar bu elindeki lot miktarı en az 250 milyon lota kadar çıkacak. Deutsche Bank'ın da muhtemelen 120-130 milyon civarında olacak. Hissede zirvenin görüldüğü tarihten itibaren yani 45 TL beklenti olsa da ben hisse senedinde 45 TL'de 60 TL'ye kadar da yükseliş potansiyelini 2022 yılında koruyacağını tahmin ediyorum. Bu bağlamda da Citibank'ın ve Deutsche Bank'ın lot miktarlarını en iyi arttırabileceği hisse senetleri arasında olarak görmeye devam ediyorum Türk Hava Yolları'nı. Aklınızın bir köşesinde olması dileğiyle şöyle kısa vadede olası Ukrayna gerilimi olsun, başka gerilimler olsun, hisse senedini etkileyebilecek borsa düşüşü gerçekleşirse ki hisse senedinin kendi bünyesinden, bilançosundan kaynaklanacak bir dalgalanma beklemiyoruz kesinlikle. Bilançosu da iyi gelecek, yine beklentilerin üzerine gelecektir. Kısa vadede 26 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece hisseyi beğenmeye devam edeceğiz ve 29,5 seviyesi üzerine attığında 32,5 TL seviyesine kadar %10'luk bir bant daha oluşmuş olacak hissede. Onun daha üzerindeki hisse senedinin yükselişi şuna benzer dik bir çıkışla 45 TL'ye kadar sürebilir. Yani bu şu mavi çizgiyi geçildikten sonra hisse senedinin önünde önemli bir kanal açılmış olacak. Yani hisse uzun yıllardır kıramadığı bir direnci kırmış olacak. Önemli bir alıcı kitlesinin oluşmasını beklerim açıkçası. Kısa vadede 26 bölgesinin altına etki edecek bir durum gerçekleşirse kısa vadede yine 24 bölgesinin hisseye destek olarak çalışması beklenir. Onun da haricinde Ukrayna geriliminden dolayı bir dalgalanma dünya piyasalarında gerçekleşirse dalgalanma şu şekilde V yapacaktır. Yani kısa bir süre içinde girip tekrar yerine çıkmasını beklerim Türk Hava Yolları'nın ilk toparlanmayla birlikte. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.